Merhaba arkadaşlar, bugün Laz, Laz iki çekiyoruz. Yani önceden üç ay önce ilk videomuzu atmıştık, izlediyseniz. Hadi videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Dünkü bölüme çok kısa bir süre içerisinde yüz bin like yine attınız ve yine bugün Laz Bunu Yap gelmesini sizler sağladınız. İşte bu kadar güçlüsünüz. Sürekli mikrofona vuruyorum ya. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. üç gün üst üste Laz Bunu yaptık. Yakında herhalde sanırım hesaplarıma göre bir tane Brawl Talk gelebilir. O yüzden Brawl Talk'larla Laz Bunu Yap birbirine sıkışmasın diye Laz Bunu Yap'ı bir ara vermemiz gerekiyor. Ha yine çok istiyorsanız Laz Bunu Yap arkadaşlar, böyle yüz elli bin like atarsanız Laz Bunu Yap yarın gelecek. Çok istediğinizi görmem lazım. Yani yüz elli bin like. Okey. Bu arada üç milyon olmamıza çok az kaldı arkadaşlar.
Like atalım.
Hemen şu anda abone ol. Yani kardeşim sana sesleniyorum. Bak bu kadar insan bu kadar abone neyse bir bildikleri var demektir. Sen de abone ol lütfen ya. Artık yani. Daha ne bekliyorsun? Las Kaldır demiş ki ilk istek atanla çift hesaplaşmaya gir ve takımı sonuncu yapmaya çalış. Yapamazsan ben bir ineğim şarkısını söyle. Kesinlikle bana yakışmayacak bir şarkı olduğundan dolayı bunu söylemek istemiyorum. Bakalım ilk kim istek atacak, şu anda bekliyoruz. Ve geldi. Tuna. Tuna'yı alıyorum çift hesaplaşmada. Sonuncu olabilecek bir karakter alacağım. Ben burada Piper almak istiyorum arkadaşlar. Bu ada işgalinde Piper enteresan olur. Aa, Bibi ile girmiş. Okey, okey, okey. Şöyle şu tarafa doğru ben bir gideyim. Sonuncu olmaya çalışacağım. Gideyim rakibe öleyim. Dur. Şöyle bir geldim. Şöyle bir geldim. Vur bana Edgar. Vur bana. Vur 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 vur. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Öl. Öleceksin. Öldün galiba Tuna. Öldün. Sonuncu olduk. İşte bu kadar basit. Tuna sen ne yaptın ya? Yenilseydim şu şarkıyı söyleyecektim. Günün adayları yazan maça gir, maçı kazan ve kazanamazsan harita sahibinin adındaki harf sayısı kadar mega kutu aç. Valla bayağı harf sayısı çıkabilir. Ben burada Amber alacağım ya. Amber çok iyidir. Günün adayları elmas kapmaca. Direkt seçtim ve başlıyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Umarım yenerim. Eğer on beş harfli bir isimse
Arkadaşlar yayınımız açık. Yukarıya kaydırıp yayına katılabilirsiniz. Cihan abi koltuğuyla bakalım ne yapacağız görelim.
Arkadaşlar atamadım ya.
kötü olacak. Oğlum niye yukarıda başladım, ters başladım? Bir dakika, yanımda düşman varmış benim. Abi çok salak bir harita bu. Evet, Dynamike öldü galiba da ben Sprout'a öleceğim. Mortis öldürdü. Evet, şurada bir atıcı karakterimiz var. Adam adam abi bir şeyler yiyor, bir şeyler içiyor sürekli. Şöyle atıyorum içeriye ve yakıyorum, ölecek. Güzel. Biz yendik. Güzel, güzel, güzel. Dur, harita sahibinin adı neydi? Ha, Küba'ymış. Zaten dört tane mega kutu açacakmışım. Okey. Riskliydi ya. on on beş tane şey harfi olabilirdi isminde. Ucuz atlattık. Neyse kazandık. Güzel. Maça gir, on yük topla.
Oradaki içine devam et. Tek hesaplaşmada yük toplayabilmek için Shelly'ye ihtiyacım var. Tamam, aslında tek hesaplaşmada oynayabilirdim. Tek hesaplaşma gir diye yazmamışlar ama ya daha böyle zor olsun diye tek hesaplaşma girdim. Bakalım Shelly ile ne yapacağız? Geçen videoda benim ulti tuşum ortada kalmıştı ya. Hala ulti tuşum haritanın ortasında. Hayır. Ultiye ta basmak için ekranın ortasına basıyorum şu anda. Mal gibi bir yerde ulti tuşu. Abi ya ulti tuşu çok kötü bir yerde. Çok kötü bir yerde. Onu ben düzeltmem lazım. Bu benim hatam tamamen. Evet, yastığı içime sokmam gerekiyor şu anda. Bu bana nasıl sığacak bilmiyorum. Allah oğlum var. Tişört de mahvoldu. Lan kilo yakışıyormuş bana ha. Öf. Tamam, videoya böyle devam ediyorum lan. Aa, kasa bak. Şişirdim. Galaxy demiş ki beş kere ulti doldur, dolduramazsan Yöko'yu ara kardeşim, sana gacı buldum, yarın evleniyorsun de tepkisi ne olacak demiş. Bir şey söyleyeceğim, ben bunu başarmak istemiyorum ki, bu komik olur yani. Direkt Shelly'yi alıp öylesine oynayacağım yani, hani öylesine. Çünkü ben bunu yapmak <laughs> istiyorum. Gel böyle bir, iki, üç. Vuramadı, okey. Görüşürüz. Hayır. Lan ne yapıyorsun? Felix sen nereden çıktın ya? Kardeşim arıyorum Hugo'yu, dur.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Ne alaka ya? Ha şimdi o arıyor, dur dur dur. O arıyor.
Alo.
Ne haber?
Mesela
İyi.
evet, hayır ya.
Ha, geziyorsun, okey. Bir şey söyleyeceğim. Sana bir kız buldum.
Ne yaptın?
Sana bir kız buldum.
Kız buldun mu?
Artık artık evlenecek yaşa geldiğini düşünüyorum. Para da kazanıyorsun. Mesleğin elinde. Yakışıklı da çocuksun. Tamam mı? Evlendirelim bence seni.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi düşüncen için. Ee yani?
Yarın evleniyorsun.
Dalga mı geçiyor oğlum?
Şey, hazır dışarıdasın. Damatlık bak kendine. Ben düğün salonunu hazırlıyorum.
Sen şu an videoda falan mısın ya da canlı yayın?
Ne alakası var ya?
Ne bileyim, şaka videosu falan gelir diye tahmin ettim de şu an.
Kız buldum sana. Ciddi ciddi buldum yani.
Ay, içimde kalacak söylemezsen. Tam adını söyle.
Adı Hülya.
Tamam.
Neyse sen bir düşün bunu. Tamam, öpüyorum.
Cidden bunu deyip kapatacak mıyım?
Evet evet. Hadi öpüyorum. Dikkat et.
Hadi bay.
Hadi bay bay. Hep tepkisi böyleydi arkadaşlar. Pek ciddiye almadı. Brawl T V'ye gir. üçe üç bir maç bul. Hangi takım kazanacağını söyle. Maç sonunda tuttuğun takım kazanma.
Ben dedim ya için.
beş yüz kişi izlese bin beş yüz altın alacağım demektir bu. Brawl T V'ye geliyorum. Bakalım üçe üç maç bulacak mı?
Sen aldıysan aldım.
Evet, üçe üç maç. Evet, üçe üç maç. Bir tarafta Bibi, Nita, Colette var. Diğer tarafta Bibi, Jesse.
Tamam elini çek.
Bence şey ya, kesinlikle üst taraf.
Tamam atla.
Kırmızı takım kazanacak. Lan kırmızı takım ne yapıyorsunuz? Bir atak yapın lan. Bak Taret'in defansta kullanıyor. Bak abi Nita vardı karşı takımda. Ben niye Nita'nın olduğu takımı tercih etmedim? Ha vur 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 vur.
Video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.